Merhabalar. Bugün sizlere iş yeri psikoloğundan bahsedeceğim. Aslında bu çalışanların günlük duygusal sağlamlığını arttırmak ve daha sağlıklı, verimli bir iş ortamı oluşturmak için bir destek programı. İş yeri psikoloğu her türden işletme için harika bir fırsat sunuyor. Nasıl mı? Şöyle anlatayım. Bu hizmet bir psikoloğun iş yerinizde düzenli olarak çalışanlara bireysel danışmanlık hizmeti sunmasıyla gerçekleşiyor. Bu danışman herkesin ihtiyaçlarına özel olarak yardımcı olmak için online veya yüz yüze seanslar düzenliyor. İş yeri psikoloğu hizmeti gerçekten çalışanlarınıza sunabileceğiniz en değerli hizmetlerden biri. Bu hizmet işveren tarafından sağlanıyor ve çalışanlar için ücretsiz. Yani çalışanlarınız kendi randevularını düzenleyerek bu hizmetten ücretsiz olarak faydalanabiliyorlar. Sonuç olarak iş yeri psikoloğu çalışanların ve iş yerinin başarısını arttıran harika bir katkı sağlıyor. Zihinsel sağlık iş yerinde de önemli bir konu. Bu destek hizmetini değerlendirmeyi düşünebilirsiniz. Daha fazla bilgi için bizlere ulaşabilirsiniz.